Evet arkadaşlar, şimdi 4 nerede acaba?
Anne, dört nerede?
Sıra 4'te. 4 nerede?
Dört nerede? Dört nerede?
4 nerede? 4 nerede?
Burada. Prens Yankı.
Yankı. Yankıcığım. <laughs> Yankı. Anneciğim.
Bugün telefon yapıyorum.
Telefon mu yapıyoruz? Ben de onu soracaktım. Bu tabaklar nedir böyle diye. Bunlar neydi anneciğim?
Tamam.
Nasıl tabak? Köpük tabak.
Köpük.
Evet, köpük tabaklarımız var. Arkadaşlar biz bugün telefon yapacağız. Ankesörlü telefonlar vardı ya, onlardan yapacağız. Burada da sayılarımız var üzerine yapıştıracağımız. Ve yapıştırıcımız da işte burada. Anneciğim şimdi nasıl yapıyoruz? Şimdi tabaklarımızı ters çeviriyoruz. Her bir tabağımıza işte mesela 1. Bunu buraya yapıştırıyoruz. Değil mi anneciğim?
Bak arabanın tekerlek.
Arabanın tekerleği mi oldu şimdi de? <laughs> Evet, çok yaratıcıyız. Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Arabanın tekerleği dönüyor.
Neler yapacağız? Nasıl yapacağız? Hadi bakalım.
Dönüyor.
Dönüyor.
Arabanın tekerleği.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, birin altı yapışkanlı. Hadi bakalım Yankı yapıştırsın o zaman. Tam anneciğim ortaya. Tam ortaya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmadı mı? Bir dakika. Olmak üzere. Şuradan başlayalım mı anneciğim? Hadi yapıştır. Hadi yapıştır.
Hayır. Hayır, sen yapıştırdın.
Hayır, ben yapıştırmadım bak.
Hayır, elini al.
Anneciğim ama tekrar tekrar nasıl yapacağız bunu? Yapışkanı bitecek. Hadi. Al bakalım tam ortadan, tam ortaya yapıştırabil, tamam mı? Düzgün bir şekilde. Yankı'ya güveniyorum. Bence yapıştırabilir. Çok da güzel yapıştırır bence. Evet. Bir dakika. Aa, ne oldu? <laughs> Yankı ne biçim bir bir oldu bu? Bir dakika. Hayır. Bir de şöyle bir şey de hatırlatayım ben Yankı'ya. Yankıcığım, bunlardan elimizde birer tane var biliyor musun? Yırtılırsa ya da herhangi bir şey olursa biz telefonumuzu tamamlayamayız.
Ya şimdi bunu alacağım.
Onu mu alacağız? Tamam. Bir tane daha tabak alıyor şimdi Yankı. Bir tanesini yapıştırdık.
Şimdi ben üçü.
Üçü mü? Anneciğim 2'den başlasaydık, 2 var burada.
Evet. Hayır, üçü.
3'ten mi devam edelim? Tamam. Bir tane tabağımızı ters çevirdik. Hemen rakamımızın yapışkanını sürüyoruz.
Ben yap.
Yankı, ben mi süreyim?
Sensin.
Bence de her yeri yapışsın diye ben süreyim anneciğim.
Hayır.
Değil mi? Ben süreyim, sen yapıştır.
Evet.
Sen mi? Hadi bakalım sen başla o zaman ama yırtılacak diye korkuyorum anneciğim.
Evet, tutarak böyle işte devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir telefon olacak ama. Evet arkadaşlar, yapıştırdık işte. İşte burada telefon tuşları arkadaşlar bunlar. Basacağımız telefon tuşları değil mi anneciğim bunların hepsi?
Evet.
Evet, şimdi peki telefonumuzu nereye kuralım? Sen söyle Yankı. Nereye olsun?
Duvarı.
Duvara, ama hangi duvara olsun? Neresi olsun? Ben şurayı birazcık düşündüm, çok rahat olur diye şurası.
Hayır.
Şöyle şurada yapsak.
Hayır olmaz.
Neresi olacak?
Burası.
Orası mı olsun?
Evet.
Çok arkada olmaz mı Yankı?
Evet.
Ne dersin? Yani orası çok arka gibi geliyor bana. Şurası çok uygun değil mi?
Hayır.
Televizyonun yanına böyle. Sence?
Ama iyiydi.
Hı.
Ama burası daha güzel.
Durun bakalım arkadaşlar, karar vereceğiz hangi yerde olsun. Çünkü o koltuğun arkasında kalacak ya anneciğim. O yüzden diyorum koltuk o önüne gelecek, ondan sonra <laughs> koltuğu itmeye çalışıyor Yankı.
O
Yankıcığım ya. Heh.
zaman böyle. O zaman
Ama böyle evin şekli bozulur. Hayır, böyle olmaz.
hayır böyle olur.
Hayır anneciğim, böyle olmaz. Bak burası boş. Önünde koltuk da yok. Şu sadece puf var, bunu zaten alabiliriz. İşte buraya telefonumuzu aşağı kadar yapabiliriz. Senin boyundan başlayacağız ama. Yankıcığım gel bakalım. Boyunu ölçelim mi?
Annem bak.
Heh. <laughs> Aferin anneciğim, gel hadi boyunu ölçelim ama. Şimdi Yankı'nın erişebilmesi için telefona onun boyuna uygun yapmamız lazım telefonu.
Evet.
Evet, gel bakalım anneciğim.
Burası.
Gel şimdi buraya, duvara gel bir. Bir gel bir. Hı. Evet, geldi Yankı. Bakayım şöyle. Şurada elimizi uzatsak şuradan şöyle şuradan başlasak yeterli galiba. Değil mi Yankıcığım?
Hayır.
Ne dersin?
Bir sürü.
Tamam, bir sürü yapacağız zaten. Hepsini yapacağız bak buradaki. Hepsini, bütün tuşları kullanacağız ve telefon yapacağız.
Ben. Önce birden başlayalım.
Birden bakayım, bir mi o?
Anne su dökülmüş.
7.
Anne ben
O 7 anneciğim, bak bir burada. Hı.
kek yerken yanlışlıkla su dökmüşüm buraya. O yüzden ıslandı yeri.
Aa. Aa, tüh. Anneciğim çok mu dökülmüş?
Annem
Az değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz telefonumuzu yapmaya.
önce birden
7, 7 ama 1 bu. Evet. Önce birden başlayacağız.
önce birden başlayalım.
Evet. Başlayalım hadi. <laughs> Yankıcığım başlıyoruz değil mi? Karar verdik arkadaşlar.
Evet.
Buraya yapıyoruz.
Ay başım döndü ya.
Hadi bakalım biri getir anneciğim.
Başım döndü.
Hadi bakalım.
Ya o kadar dönersen döner tabii ki.
Ay.
Bantla arkadaşlar öncelikle bu tabaklarımızı...
Tam oraya giderken tam geriye gittim böyle.
Evet, ondan sonra yapıştıracağız. Ondan sonra da bakalım nasıl bir telefon olacak. Evet, biri yapıştırdık bile. İki nerede anneciğim?
İki tane.
İki nerede? <laughs> İki nerede? İki nerede? Bulduk ikiyi de. Hadi bakalım. Şimdi yanına hemen ikiyi de yapıştıracağız.
Bak 23 oldu.
23 mü? Evet. 1, 2, 3. Arkadaşlar, ay biraz yukarı mı gitmiş anneciğim ama fark etmez. Böyle sıradan yaparız artık. Yapacak bir şey yok.
23 oldu.
Evet anneciğim. 123 oldu Yankı şu an. Evet arkadaşlar, şimdi 4 nerede acaba?
Anne, dört nerede?
Sıra 4'te. 4 nerede?
Dört nerede?
4 nerede? 4 nerede?
Burada.
4 mü anneciğim o?
Hayır.
4 nerede?
Dört tane.
4, 4, 4, 4, 4, 4, 4.
Dört.
4 nerede?
Göremiyorum. Neredesin dört?
4 nerede anneciğim?
Hı? Nerede?
Bulabilmemiz lazımdı.
Nerede?
4'ü biliyorduk.
Nerede? Burada.
Evet, işte o. Evet, 4'ü de aldık arkadaşlar. 5'i de al anneciğim. 5'i de al. İkisini birlikte yapalım.
Burada.
Evet, 5'i de alalım. Hadi bakalım 4, 5 de yapalım şimdi.
Anne zaten bir, yani 1.23 oldu.
Başlayacağız. Heh. 123, evet, 1.23. Evet arkadaşlar.
Hayır, 120.
123. Evet anneciğim. Birleştiği zaman, yan yana geldiği zaman 123 oluyor.
120.
Evet.
123.
Telefon yapımımız devam ediyor arkadaşlar.
Anne, önce dörtten başlayalım.
Tuşlarındayız hala. Evet, hadi bakalım. Ay. Hadi anneciğim, 6 ile 7'yi bulalım hadi.
Burada 7. Bu 7.
O 6.
Hangisi 7?
Hangisi 7 sence?
Bu.
Buldun mu? Evet. 6 ve 7'yi bulduk arkadaşlar biz. Anneciğim 6'yı ne yaptın? 6'yı unuttuk. Önce 5'in yanına 6 gelecek çünkü, değil mi? 5'ten sonra 6 gelir çünkü.
Bu ne?
O da 7. 6'dan sonra da 7 gelir, değil mi?
Nerede?
Şurada anneciğim almıştık ya, bu da olur. 9 ya da 6 dedik zaten bunlara. Ters çevirdiğimizde de 9 oluyor.
Ben bunu.
Tamam, onu alalım.
Bu neydi?
6.
6.
Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar tekrar.
Önce bunu.
Onu mu? Tamam. Ve işte telefonumuz tamam galiba, değil mi Yankı?
Ay, anne bak.
Heh. Ya ne oluyor öyle? Nereye atlıyorsun?
Anne, şey yok ki bakıyorum.
Heh. Ne gibi?
Şey yok ki.
Zeus gibi. Aa, Zeus ne?
Anne,
Robot mu? Heh.
Yiyoruz böyle.
Aa, <laughs> evet arkadaşlar, siz de böyle büyüklerinizle tabii, anne ya da babanızla yapabileceğiniz bir telefon tuşları diyelim.
Bakalım yetiyor mu?
Sadece tuşlar var.
Anne bakalım yetiyor mu?
Heh. Tamam anneciğim. Aa, oraya çıkmak aklıma gelmedi benim. Oraya çıkacağımızı bilseydim daha üstten de başlatırdım belki.
Annem bak yetiyor.
Evet yetiyor. Oraya da çıkıp arayabiliriz. Yerden de yeter ama, değil mi? Yere indiğimizde de erişebiliyorduk. Ölçtük çünkü. Evet, şimdi sıra telefonumuza geldi. Telefonumuzu da yapalım.
Oy.
Tuşlar tamam değil mi?
Ay anne düştüm tam ya.
Evet, tuşlar tamam anneciğim, değil mi?
Anne düştü. Anne düşerken tam. Anne bak şurada benim elim.
El izleri var değil mi? Parmak izlerimiz de var arkadaşlar. Şurada onları sileceğiz herhalde. Silince de çıkar inşallah, değil mi anneciğim? Heh.
Atlıyorum, dikkat et.
Dikkat ediyorum, hadi bakalım.
Yiyoruz gibi atlıyorum.
Zeus gibi atlıyor. Yankı'ya bakın arkadaşlar.
Yüz gibi atlayıp düştüm gibi.
Gerçekten mi? Yankıcığım, Yankı. Hadi şimdi telefonumuzu yapalım. Neyden yapalım telefonu Yankı? Nasıl yapalım? Ne dersin? Telefon için herhangi bir malzememiz yok arkadaşlar şimdilik elimizde. Ama biz onu uyduracak mıyız Yankı?
Evet.
Hadi uyduralım o zaman. Evet arkadaşlar.
23 kata gidiyorum.
20 <laughs> asansör değil anneciğim burası. Ya Yankı. Aa, arkadaşlara telefonumuzu gösterelim. Evet işte ankesörlü bir telefon yaptık arkadaşlar.
Alo.
Heh.
Alo.
Kablosu bile var.
Alo.
Heh. Kimi arıyoruz?
Alo.
Kimi aradık? Kimi alo dedik ama.
Canı.
Cihan'ı mı? Bu.
Alo.
Ama numaraları çevirdin mi Yankı?
Nerede?
Bastın mı numaralara aramadan önce? Heh. Dıt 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 dıt. <laughs> Heh. Şimdi alo mu diyoruz?
Alo. Beni duymuyor.
Seni duymuyor mu?
Hala bir iş yapıyor.
Allah Allah, herhalde anneciğim. İş yapıyor olabilir, evet.
Alo.
Alo.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Bir anda beni aradı Yankı. <laughs> Sen nasılsın Yankı?
Annem çünkü ciğer çekmediği için. Çünkü iş yaptığı için.
Cihan çekmedi iş yaptığı için.
Alo. Alo ne yapıyorsun Cihan?
Heh. Ne yapıyormuş?
Annem annem iş yaparken başka birisiyle konuşuyor.
Heh. Ne yapıyormuş anneciğim peki?
İş yapıyorum.
İş yapıyormuş. İşi varmış. Tamam.
Alo.
Konuştuk. <laughs> Biz konuşmaya herhalde doyamayacağız burada bu telefonun başında. Çok güzel oldu ama. Arkadaşlar siz de böyle evde çok basit hatta bunlar. Biz kartondan böyle yaptık bir şeyler.
Alo ne yapıyorsun
Aslında Aslında şunu da söylemek istiyorum ben. Yankı'nın okulunda, Yankı'nın sınıfında böyle bir telefonları var değil mi Yankı?
Evet.
Aslında biz oradan esinlendik ve evimizde de olsun istedik. Aynen bu şekilde köpük tabaklardan arkadaşlar bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Biz böyle gördük ve çok hoşumuza gitti, yapmak istedik. Kartondan da bu şekilde.
Alo, alo.
Kablosunu da anneciğim kablosunu neyden yaptık? Böyle bir kağıt gibi böyle bir şey vardı bizde. Ben bilmiyorum tam olarak adını.
Annem bozmuşsun ama.
Böyle bir şey işte. Tamam, kablosu da bu arkadaşlar. İşte telefonumuzu tekrar buraya bırakıyoruz konuşmamız bitince.
Alo.
Alo. Bırakalım mı anneciğim telefonumuzu tekrar? <laughs> Evet.
Alo. Alo.
Yankıcığım, nasıl oldu telefonumuz?
Bir alıyor anne, konuşamam.
Öyle mi? Bana cevap veremiyor şu an Yankı. Çünkü başkasıyla konuşuyor galiba.
Alo.
<laughs> Kimsiniz?
Alo. Alo.
<laughs> Yankıcığım, beğendin mi?
Alo.
Telefonumuzu beğendin mi?
Alo, evet.
Yankı <laughs> takıldı şu an.
Alo.
Bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza?
Alo. Alo.
Bay bay arkadaşlar.
Alo. Alo.
Alo.